He.
Söyleyebilirsin.
Başvurular kapandı.
Batuhan sen söyle.
beş yüzün üzerinde başvuru var fakat beş yüzde kapattığımız için beş yüz üzerine çok bakmadım.
Hmm.
Zaten çok fazla troll gelmiş ondan sonra da. Ee, arkadaşlar yüz altmış sekiz kişi geçti, yüz yetmişe yakın.
Çok az.
Ee, kalanlar üzülmesin.
Niye öyle oldu?
Yo, az değil. Onların çoğu geçer zaten.
Hı.
Kalanlar üzülmesin. Ee, whitelist'e geçtikten sonra server zaten bir hafta sonra tekrar whitelist, e, şeyi açacağız.
Ha, iyi.
Başvuruları.
Başvurusu açacağız. O yüzden merak etmeyin yani. Öyle yani. Şu anda başvurular kapalı. Bu, bu hafta Cuma günü ve Cumartesi günü saat beşte ikinci aşamayı geçenler, e, sesli, e, mülakata gelecekler. Lütfen kaçırmayın çünkü yani iki gün
Peki başvuru yapmak isteyenler nasıl gelecekler?
evet.
Bizim Discord'dan mı gelecekler? Nasıl yapacağız?
Neye başvuru yapmak isteyenler?
Ya boş ver ya.
Kanka başvuruları kapadım dedim ya, neye başvuru yapmak isteyenler?
Bir hafta sonra başvuru yapmak isteyenler nasıl gelecekler?
Bir, bir hafta sonra başvuru yapmak isteyenler Feel Hogwarts server'ının sunucu şeyine, Discord sunucusuna giriyorlar. Orada hemen whitelist diye bir kanal var. Orada oraya biz whitelist, e, formunu atacağız.
Okey.
Üle.
Mülakat dediği de abi. Ses e, ses sağlıklı mı geliyor?
Mikrofon testi, bir de bir iki soru soracağız, o kadar. Yani.
Aynen. Okey, bana bir şey diyorsunuz mu? Ben rap'e geçiyorum.
Allah'a emanet ol.
Öpüyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. Chat'e de iyi eğlenceler diliyoruz. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Yılan yılan.
O ne ya?
Gel gel. He, geçmiş olsun abi. He.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Alo. Ne yapıyorsunuz burada?
Yılan abi yılan.
Ne yılan lan?
Yılan abi.
Yılan mı oldunuz siz?
Evet.
Isla bakayım. Gel. Ne yılanısınız? Anlatın. Ne yılanısınız oğlum? Hangi modelsiniz?
Kobra kobra.
Efendim?
Anakonda.
Oğlum siz gerçekten iyi değilsiniz ya. Size şimdi karanlık büyü yapmak isterim de. Susun! Fıslıyor hala. Yaklaşma.
Oğlum iyi misin sen? Senin üstünde çarpı var ha bu arada, haberin olsun. Allah Allah.
Merhaba.
Vincent.
Şş, sen bana ne yaptın?
Efendim?
Ha ben bir dolaba gideyim geleyim.
Sen mi dola- Şarkı mı söyleyeyim?
Şarkı mı?
Ha.
Oğlum bunlar ne ayak ya?
Söyle.
Ha bilmiyorum ya.
Sen bana niye diyorsun abi?
E, ne yaptım?
Sen arkadaşa niye attın?
Ayıp değil mi?
Büyü atmışsın öyle diyor.
Olamaz.
Niye attın abi?
Normal büyü lan. Zehirli büyü değil ki. Normal büyü lan o.
Atma abi, korkuyorum ben.
Sıkıntısız bir büyü. Sıkıntı yok. Vincent.
Allah
Efendim.
Draco'yu gördün mü Draco'yu?
sokar abi.
Draco mu? Yollayayım bir baykuş. O görsün, ben görmedim.
Yolla bakayım. Neredeymiş baykuş? E ders var. Ben derse kaçıyorum o zaman. Siz galiba asıyorsunuz dersi.
<laughs>
Bitirdi dersi.
Dur bekle, ben şuna baykuş yollayayım.
Tamam. Amına F P S drop yiyorum abi. F P S drop yiyorum. O olacak o kadar. Yapacak bir şey yok şu an için ona.
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Hard R P, al şunu serverin arka kapısını açık bırak ş ş ş.
Hard R P evet. Oğlum çok kasıyor lan. Bu kadar kasmıyordu. Dostum. Duyamıyorum seni. Bir şey mi var ya?
Pornocu değiliz efendim, reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
Sen ışıklı ayakkabı mı istiyorsun, hediyem olsun.
Nasıl ya? <laughs> Işık mı mı? Bu mu?
Bu mu diye mi? Bu olsun mu? <laughs> Selim mi senin kırk sekiz T L göndermiş, sen ışıklı ayakkabı mı? Evet. Bu bana olmaz ama. Bedeni var mı ki bunun? yirmi iki numarası varmış. Son iki stokta kalan son iki ürün. Sepette de ek indirim diyor. Bunu alayım kendime bir tane o zaman Lady Birds'ten. Çok teşekkür ederim Selin'cim. Çok sağ ol. Alp Korkmaz on lira göndermiş. Hard R P al şunu server arka kapısını açık bırak demiş. Goldfinger iki lira göndermiş. Al o zaman demiş. Kankam dur bak, bunlara sokma şimdi bizi. Bunları çıkınca bakarız. Bakma izlemiyorum bak. Çıkınca bakalım. Tamam mı? Ona çıkınca bakacağız. Usta. Mandrake. Oğlum. Benim sesler gitmiyor ya. Beni duyuyor musun Mandrake? Duyuyorsan zıplasana, ben seni duyamıyorum. Tamam.
Yok oğlum.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bazılarınızın sesini duyuyorum, bazı... Lan dur atma lan! Ba- bazılarınızın sesini duyuyorum, bazılarınınkini duymuyorum.
Ee, efendim profesör.
Ha, öksürmüyorlar da o yüzden öksürsünler.
Devamı, devamı not.
Ha, öksürmeleri mi gerekiyor?
Öksürürler
Üzerinde çarpı çıkıyor mesela bazılarının.
Aynen aynen.
Evet evet öksürmeleri
Ha, bir öksür desen onlar anlar ya.
Hapşu.
Anladım, hapşu. Tamam. Draco'yu gördünüz mü? Draco'yu. Kakao'yu.
Draco'yu görmedik.
Onu da görmedim ben.
Tamam, tamam.
Bilirsiniz. Geçen rap söylüyordunuz.
Rica ederim.
Aa Mallory ne haber? Öksürsene Mallory.
Benim dediğim şarkıyı söyleyeceksin işte.
Rap söyleyin.
İyiyim Kegri, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim.
Benim yok mu?
Sen nasılsın?
Dalga.
İyiyim.
Şarkının dalga.
Fred bir şarkı söylüyor, onu
Para bize
Aa öyle mi?
Aha.
Hı hı.
Parayla
Çok iyi bir şarkı.
Senin saçların çok güzelmiş ya.
Nasıl Kegri?
Söylesin o zaman.
Tanıştın mı?
Evet hadi dağılın. Dağılın.
Profesör, merhaba profesörüm.
Efendim, evet.
Nasılsınız profesörüm? Asamı cebime koyayım.
Ah, hay hay.
Gözlüklerim hayvan parçala beni hayvan.
Siz nasılsınız?
Aa, ben de iyiyim profesörüm. Sağ olun.
Nereden çıktı?
Hadi şarkı
Profesörüm bir şey sorabilir miyim?
Kuş atıyorlar da. Kusura bakmayın.
Vardı ya.
Gimli diye birini tanıyor olabilir misiniz acaba?
Biliyorsun oktavlarım uzun biraz.
Gimli diye birini tanıyor olabilir misiniz?
Söylesene oğlum, kız şarkı söylesene diyor. Söylesene oğlum, niye abartıyorsun ya?
Teşekkür ederim profesörüm.
Yok o bugün çok söyledi.
Evet, e,
İster söyler, ister söylemez.
Çok söyledim.
Fred burada mı?
Yoruldu.
Oh.
Hey yo, everybody from three one three, put motherfucking hands up and follow me.
Gel ben gel. Gel bana tosun, gel.
Bana mı diyorsun?
Bu nereden çıktı bir anda?
Fred be. Muggle dilinde.
Profesörüm motherfucker falan diyor bu çocuk. Bana mı dedin hocam?
Miyav miyav.
Bir rabbit profesör. Eight mile.
Ee, Fred burada mı?
Lan. Ay, miyav.
Fred Weasley. Ee, Şarkı söylüyordu Fred.
Yok ben Fred değilim profesör.
Arkada efendim galiba.
George burada efendim.
Yok.
George.
Çağırın onu. Çağırın.
Ben çağırayım
Ee, Monsieur Kegri.
Efendim profesörüm.
Efendim siz şarkı söylüyordunuz sanırım geçen.
Ee, <laughs> bazen oluyor, bazen öyle şarkılar söyleniyor, evet.
Tamam, Fred'i çağırın. Fred'i çağırın.
Profesörüm.
Evet.
Saati gördünüz mü efendim? Saatin kaç olduğunu?
Doğrudur. Neden yatakhane değilsiniz?
Evet efendim, ben onu tam onu söyleyecektim.
Hem, hemen gidiyoruz profesör.
Savra.
Evet, dağılın, dağılın yatakhaneye. Dağılın.
Nerelisin sen?
Böyle yaptınız ki.
Teşekkürler.
Ben
Evet.
Olur.
Dalga dalga.
Efendim?
Yeter, yeter.
Aa.
Efendim Fred.
Ah, Maxim.
Öyle değil, öyle değil. Bak iyi dinle, iyi dinle. Bak, iyi dinle.
Dur dur gel. Söylüyor.
Hazır mısın?
Hazırız.
Hazırım.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Ben de aynısını yapıyorum, dinle bak abi.
Sevda beni ayırmasın.
Dalga dalgalanıyor.
Arkadaşlar beni dinler misiniz?
Niye bütün ağızlarda dalga dalga bu şarkı?
Abi dalgayı ağzına alacaksın böyle.
Nasıl?
Arkadaşlar Lütfen.
O gösterdim.
Evet Maxim.
Dediğim gibi.
Evet.
Dalga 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 dalga.
Dalga dalga deyip durma lan.
Onu üzmeyin, dönün.
Delirttin abi
Bok
Bok gibi sesim var.
Dalga dalga dalga.
Niye böyle dedin ki şimdi?
Ne ne öyle dedin oğlum? Nasıl niye öyle dedin ki? Kötü sesin var. Ben hayır diyorum.
Gidelim mi buradan bırak?
Dem.
Kusura bakma kardeşim.
Mallory.
Yanlış anlama.
Nerede?
Mallory'e söyleme, gel gel tamam gel.
Yok yan... Mallory'e söyleyeyim.
Yok yok söyleme gel manyak.
Niye kalbimi kırdın ki?
Oğlum kalbini kırmak anlamında demedim. Sesin güzel de eğitim lazım.
Merhaba
Eğitime ihtiyacı var sesin bir kırk kırk beş sene.
İyiyim, teşekkür ederim.
Anladın mı?
Sen nasılsın?
İyi nasıl olsun ya.
Yoksa olur yani.
Anladım.
Vakit geçirmeye
Dalgadan ilerlesem sıkıntı olmaz mı?
Tabii tabii dalgadan ilerle.
Çok yalnız biliyor musunuz arkadaşlar?
Dalgadan ilerle. Üstüne otur, ağzına nasıl biliyorsan yani o şarkıyı anlamında.
Ee,
O şarkıyı devam ettir yani, anladın mı? Bitmesin yani o şarkı.
Sana bakmıyor muyuz Slytherin'in hanesi?
Yazmaya devam ediyorum ya.
Yazacağız kesinlikle, bırakma.
Slytherin'ler
Yazmaya bırakırsa küserim yani, anladın mı? O derece.
Kendi başına buyruk insanlar. Hepsi ayrı ayrı takılıyor. Ben bu durumdan rahatsızım.
Senin Slytherin'i kim seçti bilmiyorum ama Salazar görse, atam
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ee, Ben Salazar'la kavga ettim bu arada.
görse seni var ya yüzüne tükürür. Sen Sala sen Salazar olmadın.
Abim abim.
Kegri burada mı?
Evet efendim buradayım profesörüm.
Harbi niye bağırıyorsun ben anlamıyorum ki.
buyurun. Ee, gelin buraya.
Aha.
Gelin gelin.
Gelin profesörüm.
Ee, geçenki performansınızı tekrar gösterin lütfen.
Nasıl yani o profesörüm? Hangi performansı?
Hayır hayır kavga, kavga etmeyin sakın. Merlin sizi korusun. Şarkı söyleyin.
Hangi? Ben söyleyemiyorum ki.
Çevir ve vur.
O George muydu? Tamam. Kusura bakmayın. Alın alın.
Arkadaşlar lütfen bir öksürelim.
Yatakhane. Yatakhane.
Yatakhaneye gidin döver yoksa.
Profesörüm sabah oldu. Sabah oldu. Aa, Merlin sizi korusun tamam. Hayır gösteremez.
İnce mu lan?
Ben gidiyorum.
Gezen arkandaki şu ne ya?
Tamam efendim. Öksür öksür duyamıyorsun öksür.
Ne Kimi duyamıyorsun?
Bana mı diyorsun?
Aynen tamam, duyuyorsun şimdi.
Duyuyor musun beni?
Aynen.
İyi o zaman.
Lan şişko krep gel buraya gel.
Yok mevzu falan yok.
Ulan şişko mu?
Az önce bana biri laf etmişti.
Abi ne haber?
Nerede o?
Bana mı?
Abi
Mevzu var yani.
Ne olacak?
Abi bana biri laf etmişti.
Yani-
Profesörüm maşallah.
Okul yemin ediyorum var ya şeye dönmüş ya, ticaret meslek. <laughs> İki tane kız var, ticaret meslek yani, anladın mı? <laughs> Selamünaleyküm. Cedric. Arkadaşlar kolay gelsin.
Merhaba.
Bu neyin kafası ya?
Abi sorma ya, inanılmaz.
Monsieur Kegri.
Efendim?
Ben tanımıyorum. Simterinleri.
Selamlar.
Yeni misin?
Siz bu neyin kafası ya? Nasıl yeni misin oğlum? Kaç yıl yıl yazıyor bak orada, görsene.
Kaç yıl? Görmüyorum ki.
üç üç yıl üç.
Bende bende kaç yıl yazıyor?
Sende kaç yazıyor? beş yıl.
beş mi?
He, hayatsız gibi girdin kastın değil mi? Neyse.
Yo.
Neyse nereye gidiyorsun?
Şeyi gördünüz mü? Ee, bizim malı.
Kimi?
Ha, Victor Ha, onu uzun zamandır görmüyorum.
Durakamal.
Ben de göreceğim onu karşıda, bu burada bulamazsın onu.
Nerede bulurum?
Uyuyordur be.
Şuradan çık ormana doğru git, bulursun bir yerde.
Uyuyordur o, uyuyordur.
Öyle mi?
Genelde Slytherinler dışarıda takılıyor.
Ha, ona göre yani.
Artık bura-
Ben derse kaçıyorum o zaman, Allah'a emanet.
<laughs> Görüşürüz.
Ben de geliyor. Geliyor musun?
Ona bir tane love charm yapalım, kendine gelsin. Ne diyorsun?
Ver ben varım be.
Ne diyorsun lan? Ne oluyor oğlum?
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
İstemiyorum abi ben böyle kızları.
Arkadaşlar ders iptal olmuş bu arada, haberiniz olsun.
Yalancı.
Yo, ders iptal. Bahçede takılın dedi herkese hoca. Operation. Ben bu operation büyüsünü bir tutturamıyorum da.
Nasıl bir endam.
Profesör değildi ama.
Kolay gelsin arkadaşlar. Ders ne zaman başlıyor?
Oğlum pro profesörü ok saplamış lan.
Birazdan başlar herhalde ya.
Profesörü ok saplamış.
Profesörüm iyi misiniz?
Baksana nereden girmiş, nasıl çıkarmış.
İyiyim, iyiyim, Yok.
Efendim <laughs> ok mu saplandı size?
Ee,
Yoksa bilinçli yapılmış bir fantazi mi bu?
Öğrenci bu benim özel uçuş tekniğim. Sıkıntı yok.
Ha, özel uçuş tekniğiniz mi?
Da iyi cilalanmış.
Aynen, böyle daha rahat uçuyorum.
Peki efendim o zaman.
Sen de denemek ister misin?
Ben,
Ben olabilir aslında, bir kulağa hoş <laughs> yani hoş geldi yani kulağa ama bir daha sonra bakalım.
Gelin o zaman, gelin.
Tamam efendim.
Arkadaşlar benim sıkıntılarım var. Ben gidiyorum.
Nereye?
Ruhani dengeleri bozuldu.
Kimse almasın.
Ne oldu, ne oldu?
Aga ne oluyor aga?
Kimdi o denemek isteyen öğrenci?
Tilki.
Ben bendim efendim.
Tamam, görüşürüz.
William gel William.
Ben denemek istiyorum.
William gel William.
O denemek...
Bindim efendim.
İn... <clears throat> İsmi neydi öğrenci?
In.
Kegri efendim.
Of of of.
Buyurun. Space ile yukarı, R ile kaslarınızı aşağı.
Bas gaza.
Efendim Bindirmezdiniz.
R kasıyla mı?
R kası aşağı, space kası yukarı.
Lanet.
Oğlum bu soru biraz daha gelişirse burada maç da oynanır ha bu arada.
Tutmayacağım başka.
Allah.
Efendim bizi deşiyor bu.
Aman aman aman, nerede o?
Lan mızrak gibi tutmuşsun süpürgeyi, in aşağı.
Nereye gitti?
Yok yok dur sakin ol. Ne demek lan o?
İnelim. İnelim.
Mızrak gibi tutmuşsun süpürgeyi bize mi sokacaksın?
Arkadaşlar alana direkt
Ne yapacaksın?
Hayır sokarsam ne olur ya, onu anlamadım yani.
Sokuca, sokma birader, insanların canı tehlikeye atma, adam akıllı kullan şunu ha.
Efendim, efendim, efendim pantolonum.
Bir gelsene şu tarafa bir.
Ha geliyorum, ne oldu?
Efendim pantolonum.
Sen misin?
Hayırdır?
Oğlum hayırdır lan?
Arkadaşlar ben
Bir dakika arkadaşlar, özel bir şey konuşuyoruz. Ee, müsaade eder misin?
Bir saniye arkadaşlar, bir dağılın bakalım ya. Bir delikanlı gibi konuşalım.
Bir dağılın bakayım siz.
Gel hocam sen şöyle ben.
Geliyorum birader. Çok fena çekiyorsun. Tamam ben daha gelmiyorum, oraya kadar gitme.
Gel gel. Ne oldu lan, korktun mu?
Hayır senden mi korkacağım?
Ha benden korkacaksın.
Ha, iki insan gibi konuşalım. Bak şimdi senin yaptığın davranışı benim
Hayır hayır konuşursak ne olur, konuşmazsak ne olur? Bana bunların cevaplarını bir ver önce.
konuşmamız lazım. Başka türlü çözemeyiz.
Lan konuşursak ne olur?
Adamı hasta etme lan. Sen bunu görüyor musun?
Ha derdin ne? Sen şunu görüyor musun?
Bende o yok.
Ha nerede sende bu?
Aa burada ne yapacaksın? Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha.
Arkanı dönüyorsun, arkamı dönüyorum. yedi adım atıyoruz, tamam mı?
Evet.
Kegri.
<clears throat>
Efendim?
Kadim dostum. Öksürür müsün?
O dostum.
Oğlum arkadaşını mı
Öksüreyim bir saniye.
Öksür Kegri, öksür.
çağırdın lan beni buraya çağırıp?
Konuşma burada. Bağır konuş.
Evet şu an.
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar.
Heh tamam, çok güzel sesin.
Parayla saadet olmaz.
Dostum neredesin sen Edward?
Ya ben de seni arıyorum. Söylediler Kegri geldi. Apar topar koştum geldim ya, sorma.
Vallahi iyi yaptın, hoş geldin ya.
Lan beyefendi siz bunun arkadaşı mısınız?
Hoş buldum, kızlar hazır.
Lan beyefendi ne oğlum?
Ha.
Delikanlı konuş lan.
Siz bunun arkadaşı mısınız?
Öksürsene sen de.
<clears throat> Ah.
Bu kim ya?
Ne bileyim ya tipini. <laughs> Ayağına sıktırtma şimdi.
Ne oldu? Ayağım, ayağıma sıkma da e, bir şey söyleyeceğim.
Doğru. Sen bence açıl yani.
Sen buraya teke tek konuşmak için çağırdın buraya.
Hastane indir.
Arkadaşın gelmiş buraya.
Oğlum arkadaşım geldi.
Hayırdır?
Ben mi çağırdım arkadaş?
Tamam müsaade etsin o zaman.
Kegri sıkıntı mı var?
Sen şuraya doğru gidebilir misin?
Sen ya yok diyor, düello atalım diyor. En hızlı asa çeken diyor. Tamam gel amına koyayım gel. Pardon. Gel.
Sen açıl bakalım.
Arkanı dön. Dön arkanı. yedi adım mı atıyoruz?
Tamam.
yedi adım atıp arkamızı dönüp vuruyor muyuz?
yedi. Tamam.
Sayarak sayarak.
Siz bir uzaklaşsanıza. Tamam sayayım, dur azamı çekeyim mi?
Tamam.
Bekle. Lan bende büyü yok, anasını avradım.
Tamam, hazırsan başlıyoruz.
Ben asayı fırlatacağım ama. Tamam.
Tamam tamam.
Bir. Sen de say.
bir
İki.
üç
Beş.
beş
Yedi lan. Yedi lan.
yedi mi? Ha, ne oldu?
Kegri kazandı.
Ne oldu?
Ben kazandım.
Baba ne yaptım baba?
Nerede, öldü mü? Batalus! Ha?
Ama o atma ya, o zehirli ya.
Allah Allah.
Kegri'ye karışıyormuş ya.
Edward bir gelsene ya, sana bir şey soracağım.
Gelim gelim.
Bende pandik atak var. Kaldırır mısınız bir beni?
Edward.
Heh.
Bizim malı gördün mü ya? Draco malını. Malfoy'u. Malfoy'u.
Buralarda o da geliyor birazdan.
Ha, buralarda mı?
Buralarda buralarda.
Ha, şey diyorum.
Sana yine bir sürpriz var ya.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Anasını avradını. Var mı lan?
Vallahi ya. Var var.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Geçenki ortam falan çok iyiydi biliyor musun?
Söyle. O ondan daha iyisi geliyor şimdi.
Sen ne yapıyorsun ya? Ciddi misin?
Tabii.
Ya yok artık, buna da inanmam.
Yeniler, yeniler geldi.
Birader.
Allah aşkına.
Kardeşim ne var?
Ya, seninle mi konuşuyorum? Bir müsaade et ya. Ben bile ben bükemediğim bile öperim.
Efendim kardeşim dinliyorum. Evet öpüyorsun zaten.
Orada bir şey yaptın.
He. O anlamda.
Ee, aynen aynen.
O zaman sen de yarın bir gün çok iyi bir büyücü olacaksın ve
Sen şu an yapıyorsun, öpmüyorsun.
Siga- sigara var mı
okulumuzu karanlık taraftan
O ne ya?
sigara?
sigara istiyor hocam.
Iskı ıskı. Oh.
Sigara var mı?
Sigara yok oğlum, ne sigarası ya?
Sende var mı?
Var da yani şimdi yani Kegri.
Tamam bir şey olmaz. Ver bir daha ver.
Ver de yani.
Edward.
Ver, elim ayağım titriyor ver.
Ha? Oğlum şunu peşimden alın lan.
Ben Kegri'nin manitasını alıp geliyorum. Beklesenize burada.
Şunu alın şunu.
Ben yengeyi alıp geliyorum.
Benim
Elim ayağım
Yengeyi.
manitam mı?
titriyor ver.
Al hadi getir bakalım ne demiş.
Cin. Hatırlamıyor musun Cin'i ya?
Ha cini cini. Cini getir ya, olur mu ya? Hatırlamaz olur muyum ya?
Bir pakette Winston Fleet al hadi.
Oğlum kafam güzel. Bu yaşta sigara içilir mi ya?
Açıyorum, ne yapacaksın? Yok mu sende?
Yo, nasıl bir şey ki?
Sen Ravenclaw'lı mısın lan?
Evet.
Ne Ravenclaw'sı sıkın lan Ravenclaw'mış.
Bas git lan buradan.
Ravenclaw'a bak.
Get out! Get out!
Ravenclaw'ın ne işi var lan burada? Sen nerelisin sen?
Tamam ben ne bağırıyorsun?
Ben mi?
Ha, Slytherin mi?
Slytherin ha.
Ha iyi bari.
Aga Slytherin'in içinde sıkıntılar var.
Slytherin kafası.
Çözmemiz gerekiyor biliyor musun?
Ne gibi sıkıntılar var?
Yani ben mesela bir derse girdiğim zaman Hufflepuff'lı, bak aynı bunun gibi giyinen bir Hufflepuff'lı var. Yanına beş tane Hufflepuff'lı alıyor, tamam mı?
Ee?
Kütüphanenin oradayım. Bana Spidavek öğretiyor bir arkadaşım. Diyor ki bana çekil. Dedim hayırdır?
Puh sana lanet olsun, yazıklar olsun sana. Sen onlara laf mı ettirttin bir de Slytherin olarak?
Ha, sonra dedim ki bana diyor ki sen diyor benim kaçıncı sınıf olduğunu biliyor musun? Ben dedim alnında mı yazıyor? Nereden bileyim senin kaçıncı sınıf?
O bendim bu arada, haberin olsun.
Kaçıncı sınıfmış?
Sen miydin o? Sen değildin. Yok, Hufflepuff mısın sen?
Benim evet. Ben altı yıl boyunca Hufflepuff'ta boşuna okumuşum.
Yok, Kardeş, Orada Yeşil yeşil.
Gönlüm Slytherin'deydi benim. Nakil oldum ben.
Nasıl yani boş okumuşsun onu anlayamadım.
Bildiğiniz abi yani. İşletme şapka çok yanlış.
Az önce bahçede şarkı söyleyen arkadaş mı?
Yok, başka o.
Ona lan köpek gelmiş selam veriyor. Hoş geldin köpek.
Oo aleykümselam.
Dur dur ben bununla anlaşırım dur.
Lan bizim sen ne?
Ha, ha.
Bu ne aç alfa gri kutu.
Ha, anlaştın. Oğlum sakin ol. Şşt, şşt.
Bayağı Çöm çöm çöm.
Sakin ol oğlum. Şşt. Oğlum asil bir hayvan. Böyle herkes anlaşamaz. Şşt, sakin ol. Çöm mü?
Hatırlarım.
Seni niye dinliyor bu?
Ne bileyim. Kalk bakayım. Tamam uzak dur dur.
Ha dinlemiyor bak, sinirlendirme hayvan vallahi senin kafanı kopartır.
Ha çöm.
Bunun adı ne acaba ya?
Kalk. Koş oğlum şuraya. Koş oğlum.
Sen hayırdır ya oğlum oğlum diyorsun. O seni koşturur oğlum manyak.
Hayır yani aramızda şu an şey yapmaya çalışıyorum yani. Bir dakika o kafa yedi. Sakin ol oğlum, sakin ol.
Efendim bir gelebilir misiniz?
Geleyim.
Öksür.
Bir şey diyeceğim.
Bal kabağı. Tabii. Garip bir kafam var haberin olsun.
Lordumuz seni görmek istiyor.
Hangi lordumuş? Hangisi? Karanlık taraftaki lord.
İs, ismi evet.
İsmi lazım değil mi?
Ama lazım diyorlar.
Ha ben diyorum abi lazım değil diyorlar. Ama lazım yani bu adamın ismi lazım. Buna nasıl hitap edeceğiz amına koyayım yani. Buna bir isim koymamız lazım. Eğer kendi ismini kullanmayacaksa da bir göbek adı, bir takma ad, bir şey kullanalım yani istiyorum ben artık.
Yenge geldi, yenge seni bekliyor.
Aynen.
Yengem mi geldi? Nerede ki?
dört beş tane daha kız var, hangisini
Şaka yapıyorsun lan. O zaman yengeni niye getirdin gerizekalı?
Gel.
Şu dersi ben V I P'den, locadan izlemek istiyorum artık ya.
Sen a, sormuyor musun kızı, biraz sana darlanmış bu arada, haberin olsun.
Yok yok, onun var ya.
Ben bunu eğittim ha. Bak bak Biz,
hakikaten onu kim dedi ya?
Arkadaşlar
derse katılacak. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Gelir misin biraz?
Profesör.
Ya gel, bir misafirimiz var ama. Eski hani.
Arkadaşlar lütfen sessiz olalım, dersi bölmeyelim.
Gel.
Hangisi Cini? Ha? Cini! Aşkım.
Ha geldi geldi. Kegri gel.
Ders ne zaman başlıyor?
Cini'cim yavrum.
Kegri burada, Kegri.
Nerede lan?
Altın
Ha orada mı?
Gel gel burada.
Arkada arkada.
Ya Cini'cim sen gerçekten sen nerede kaldın ya Cini?
Lan o Cini değil oğlum.
Aa pardon.
Ben değilim.
özür dilerim.
Yengen.
Olsun Mallory olur, sen de olur.
Lan o yengen oğlum.
Mallory- Yenge-
Gerçekten mi ben?
Benim ya.
Yengem mi?
Yani. Ha aynen gel.
Mallory'cim görüşmek üzere o zaman.
Cini.
Görüşürüz Kegri.
Ben şu Cini'nin gazını alıp geleceğim buralarda.
Gel, Cini bu.
Bakıyorum.
Gel oğlum gel oğlum gel oğlum gel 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 pati ver pati ver.
Aa Cini.
on kişiyi denedim bulamadın.
Nazo bir gelir misin?
Yok yok ana denedim değil ya.
Pati ver, pati ver.
Yolda gelirken selam vereyim dedim gelirken.
Hadi oradan cin cin diyordun, duydum.
Benimle
Ya ben senin türkünü söyleyerek geldim ağzımda Cini Cini Cini.
Yalan söyleme be, tanıyamadın beni.
Ya yavrum öyle bir şey olması mümkünatın var mı ya?
Oğlum bu çok tatlı bu köpekler.
Ben seni yemin ederim dört kilometre öteden tanıyorum ya.
İyi o zaman ben bir dört kilometre öteye gideyim de bir tanı.
Hadi git bakalım.
Oy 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 oy. Oy, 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 oy.
Hadi bakalım.
Aga ben bu ite ittim.
Nereye gitti lan?
Kegri tek göndermese miydik?
Dur dur ben şimdi onu ayıklarım. Nereye gitti lan bu? Bak bak orada. Bu kız oyuncu ya. Gerçekten oyuncu. Oyun yapmayı çok seviyor. Türk Operation. Cini bu sensin. Cini bu sensin. Tanıdım.
Tanıdın mı?
Evet vallahi tanıdım.
Süper.
Sen ne yapıyorsun? Niye dersten kaçtın?
Ne dedi anlayamadım. Tekrar söyler misin?
Diyorum ki dersten niye kaçtın? Hani ders vardı ya.
Ne yapıyorsunuz siz? Benim kardeşim o.
Çok gürültü vardı.
Kardeşim o kardeşim.
Şimdi gerek yoktu bu şarkıya da neyse.
Ya kardeşini bırak şimdi. Bir dur kardeşin sevgilisi var artık.
Ee, Cini bir şey söyleyeyim mi sana?
Bana söylemedi.
Söyle hadi bakalım.
Ya
Şarkının da gazına geldim bir yandan.
Ne yapıyor onlar?
Gerçekten. Seni çok özledim.
Neredesin kaç gündür? Yarın gelip seni yatakhaneden alacağım dedin, gelmedin.
Evet her gün asamı cilaladım.
Ya ben nasıl birisiyim kardeşim orada?
Simit sattım. Babam izin vermedi, okula göndermediler. <laughs> Buna koyayım bu şarkıyı niye açıyorsunuz? Peki sen beni özledin mi Cini?
Yani özlüyordum başlarda ama sonra
Tamam sus daha fazla konuşma. Sus daha fazla konuşma, özlüyordum da bırak işte ya. <laughs> Allah Allah. Ben mi baskıcıyım yoksa sen mi çok idealistsin?
Kampa Kampa.
Kampa asla gelmem.
Neden?
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Ben buna,
Neden kampa gelmiyor?
Bıktım.
Ben buna izin veremem.
Ne kamptan bıktın?
Ya da gelen kişilere bağlı olarak değişebilir.
Yeter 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 yeter. Ne yap Cini ne yapıyorsun sen?
Abi.
Bir öksürür müsünüz?
Konuşuyorum.
İkiniz de bir öksürün ilk önce.
Balgam
Oğlum öksürdüm işte.
Cini, Cini sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun çocuklar?
Bu çocuk ayıp oluyor ama.
Ne dememi isterdin öğrenci?
Konuşuyorum gördüğünüz üzere.
Bu çocuk yanık.
Hayır böyle arkada güzel şeyler falan.
Percy.
Ne oluyor yani?
Si-
Bana anlatman gereken bir şey var mıydı Cini?
Percy.
Efendim?
Kardeşim şu an Kegri ile
Hayır, konuşuyorum.
Yatakhaneye gitmiyoruz mu?
Tamam, müsait olduğum bir zamanda inşallah e, anlatırsın bana.
Tabii ki, tabii ki anlatırım.
Umarım.
Kusura bakma baba, oğlum müptezel. Ee, neydi lan o cümle?
Serbaz geliyor, serbaz geliyor.
İzin verebilir miyiz arkadaşlar çiftimize lütfen?
Cini bu abin ne ayak?
Lütfen.
Ben de bilmiyorum, gel gel.
Aa.
Biraz yukarı çıkartsan sen de. Arkadaşlar uzaklaşır mısın?
At gibi gelirim. İşlerim, at gibi gelirim. İşlerim. E Cini?
Bu da yeni şarkın mı?
Yok, bunu doğaçladım şu anda. Mini doğaçlama yaptım. Şeysiz. Sen ne yaptın peki okulda? O ne lan?
Ne yapayım işte, ders falan. Uğraşıyorum.
Vallahi iyi derslere giriyorsun. <laughs> İyi sen de peşini bırakmadın ha bu işin. Helal olsun vallahi. Büyücü olacağım dedin. Gerçekten idealist bir büyücü olacaksın böyle giderse.
Hı hı, keşke sen de gelsen arada.
Ha ben geliyorum zaten arada.
Sen ormandan çıkmıyorsun ki.
Ama hayatım biliyorsun bizim işlerimiz ormanda daha çok yani.